Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir oyuna karşınızdayım. Ee, bu oyun çıkmadı abi. Şey, pardon, çıkmamış oyun değil, çıkmış oyun. Yani şu anda oynayabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ee, öncelikle video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve de bir like yorumunuzu alırım aşağıdan. Bunun videoda konuşulanlar da yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Benim oynadığım oyunları size gösteriyorum sadece. Ee, yakında da şey yapmayı düşünüyorum zaten. Hangi oyunları güncel olarak oynadığımı göstermeyi düşünüyorum. Bakalım, yani hayırlısı olsun diyorum. Bu oyunda arkadaşlar noagame diye bir tane oyun. Öncelikle en önemli kısmı burada e, oyunun nasıl oynanacağını hani tanıtan bir web sayfası var önümüzde. Beta, şunu hatta Türkçeden İngilizce alalım da. E, beta pass almanız gerekiyor bir tane oyunu oynayabilmek için. Buraya tıklayarak alabilirsiniz diyor. Bunun linkini de aşağı bırakacağım size. E, on altı tane hero karakteri, bir de e, on tane support oyun karakteri almanız gerekiyor. Bir de e, option, yani isterseniz eğer account boostlamaya ve de farklı farklı e, N F T'ler alabilirsiniz. Buraya tıklayarak oyunu oynayabilirsiniz. Onun dışında e, login yapıyorsunuz. Buradan en başta beta key'inizi aktif ediyorsunuz. E, bunu buraya tıklıyorsunuz. Sonra save diyorsunuz. Bitiyor. Olay bu kadar basit. Oyuna girmek bu kadar basit abi. Ondan sonra e, decklerinizi ayarlıyorsunuz. Burada main deck, support deck diye iki tane farklı kategori var. E, onları ayarladıktan sonra buradan e, rail'lerini seçiyorsunuz. Bunları oyun içerisinde göstereceğim tek tek. E, hani burada benim anlatmak, hani ben size bütün detayları anlatacağım fakat hani anlattığım dışında önemli bir bilgi var mı diye bakıyorum da açıkçası oyun nasıl oynanacağı, tier'leri falan filan, e, birden yirmi beşe kadar tamam falan filan. Burada önemli kısım şu. Gerçi onda oyunda değinirim. Önemli değil. Yani <laughs> önemli kısım dedim abi. Benim dışımda anlatacak pek bir şey yok gibi. Falan filan filan. Tamam, boost paketleri var diyor. Şimdi abi oyunumuza giriyoruz. Bu sol üstte sizin cüzdanınız var. En başta oyuna girdikten sonra burada resminize tıklıyorsunuz. Cüzdanınızın solunda. Burada sizin karakterleriniz oluyor. Beta Pass key'leri, mana potları falan. Ben burada e, beta key vardı. Bunu alıyorsunuz, buraya çekiyorsunuz. Zaten tıkladığınızda otomatik geliyor. Ondan sonra save diyorsunuz ve de karaktere şey e, key'inizi, yani beta sürümünde oyunu oynayabilirsiniz buraya tıklayarak save dedikten sonra. Ondan sonra e, deck kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Deck kısmında karakterlerinizi ayarlıyorsunuz. Bu karakterlerinizi ayarlıyorsunuz dediğimde şu abi. Burada en düşükten en yükseğe doğru gidiyor. Mesela bu karakter olursa eğer kart paketlerinden çıkarsa böyle bir kartlar. Ratio en sondaki, yani her oyunda olduğu gibi e, Epic, Legendary falandır. Epic değil de Legendary falandır. E, ondan çıkarırsanız eğer paketlerden güzel paralar kazanırsanız, yani şansınıza bağlı olarak. E, benim burada abi şöyle buraya on dört ya da on altı tane karakter koyabiliyorsunuz. Burada en fazla on tane koyabiliyorsunuz. iki, dört, altı, sekiz, on, tamam. Buraya da on iki, on dört, on altı tane koyabiliyorsunuz.
Şimdi bunları ayarladık diyelim. Bu arada bu üstteki hero paketleri, yani şu main deck, yani ana e, sayfa şeyiniz, kart desteniz. Alttaki de supportlar oluyor, haberiniz olsun. E, hatta şurada benim bir tane güzel kartım var galiba ya. Ona bir bakalım bakayım. Şu muydu? Dur pardon, atakta olması lazım. Şu ataktan ben bu e, rare mi var? Tamam. Şu dandiyi mesela çıkaralım abi. <clears throat> He, bunu koyamıyorum. Çünkü bir kart destede en fazla bir tane şifacı olabiliyor diyor. O yüzden koymamışım. Burada herhangi bir tane e, karakteri koyalım abi. Şunu mesela attım. Buraya kartınızı atıyorsunuz. Save'e tıklıyorsunuz. Aynı şekilde e, support yani destek kartlarını da yapıyorsunuz. Ondan sonra Make Activity'ye tıklıyorsunuz. Olay bitiyor. Sizin desteğiniz hazır bir şekilde e, kullanabiliyorsunuz. Onun dışında e, oyunun coin'i şu var arkadaşlar. Ben bu e, dört beş el attım. bir nokta altı kastım. Şu anda bu e, dört saatlikte ve de yani yeni çıkmış bir oyun. Hatta şöyle günlük alsak. Yani tahminimce yirmi gün falan, yirmi yirmi beş günlük diyebiliriz oyun. E, oyunda yani coin ne durumda derseniz de yani yirmi dokuz beş gün önce otuz üçü görmüş. Yani bir buçuk katı falan. Bu civarlarda oynuyor sürekli. Mesela ben burada kaç kasmışım? bir nokta altı kasmışım. Şöyle hemen bu yazsam. E, bir nokta altı. Yani sıfır nokta yirmi de wax. Yani şu an çok bir oyun gelir sağlamıyor. Fakat oyunun N F T'leri de uygun abi. Onu da söyleyeyim. Yani bunun tanesini bir wax'a falan alıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani kaç para yapıyor? sıfır nokta dört cent falan yapıyor. Neyse, e, burada shop kısmı var. Burada ekstra boost, e, itemları alabiliyorsunuz karakterinize. Bunu da, e, buradaki oyun parasıyla alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Mesela şu paket iki yüzmüş, yedi yüz elli, şey yetmiş beş, yüz elli, yüz yetmiş beş diye gidiyor. Burada farklı farklı paketler var. E, Binance'de de burada ka-, ka-, karakterlerinizi, yani dandik N F T'lerinizi, e, birleştirebilirsiniz. Ona hemen sözde böyle değindim yalandan. Bu play'e tıklayalım. Size nasıl oynandığını göstereyim abi. Oyun oynamak için iki farklı alternatifiniz var. Yani ben izlemeyi seviyorum diyorsanız bu tike basmayın. Yani şu altta bir tane tik var ya. Mesela ben işte dört tane atmışım. Ee, bu tike basmazsanız oyunu izleyebilirsiniz. Mesela şöyle bir tier ikiye girelim. Ya bu ben tier dörde kadar gelmişim. Her tier attığınızda oyun zorlaşıyor bu arada. Onu da söyleyeyim abi size, haberiniz olsun. Ee, yirmi beşe kadar gelebiliyorsunuz. Günde üç saat, bir saatte üç tane atma hakkınız var. Ya tabi atabilirsiniz ama gelen ödül azalacaktır, haberiniz olsun, onu söyleyeyim. Şuradan bir, e, savaşımızı başlatalım abi. Loading diyor.
Tamam, gelecek herhalde. Büyük ihtimal gelecek. Beklemedeyiz. Cüzdan onaylanmasını bekliyor sanırım. Çünkü şimdiye kadar onaylanması gerekiyordu abi. Heh, geldi. Şimdi önümüzde böyle bir ekran geliyor abi. Burada kart, yani benim kartlarım, onun kartları kapalı bir şekilde gözüküyor. Burada start'a bastığınızda oyun başlıyor abi. Çok basit bir şekilde. Altta turn yazıyor, yani, e, sıra bu ona kadar gidiyor. Onda bitiyor abi kartlar. Burada isterseniz durdurabilirsiniz. İsterseniz iki x, yani hızlı bir şekilde, e, ilerleyebilirsiniz. Bunu tıklarsanız da oyun direkt sonuna gidiyor. Yani kazanıp kazanmayacağınızı gösteriyor. Ben şöyle oyunu, e, hızlandırayım. N F T'lerin üstlerinde H P'leri var. H P'leri yazıyor. E, önce kim ölecek diye. Ben oyunu hızlandırdım. E, önce hani normal, çünkü yavaş ilerliyor açıkçası. Ya ben zaten normalde bu şekilde oynamıyorum. Direkt sona gidiyorum. Hatta bunun kısa bir yolu var. Onu da göstereceğim size. Şu an dördüncü rounddayız. beşinci rounda girdik. E, onuncu roundda bu bitecek. Biz tier iki odadayız. Ya büyük ihtimal çok büyük bir ödül almayız. Yani bu tier arttıkça çünkü, e, ödül sistemi artıyor diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimal öyledir. Bu tier böyle, ama şöyle bir şey var mesela. Yani tier yükseldikçe ödül sistemi artıyor. Eyvallah, sıkıntı yok ama hani o tierlere geçebilmek için de ona göre N F T, e, kartları dizmeniz gerekiyor. Destek kartları dizmeniz gerekiyor. Yani o da biraz para yatırmanız gerekiyor. Yani bu yani en kötü desteğiyle üçe dörde falan gelirsiniz diye ben tahmin ediyorum yani şu anda. Ve de onuncu e, tura geldik. Şu an bitmesi gerekiyordu. Niye on bire uzadı? Adamın kartları şey yapmadı. Hala savaş devam ediyor. on ikinci turdayız. Bunlar son kartlar büyük ihtimal. Şimdi abi kaybettik mi lan? Oğlum tier iki lan. Hadi basalım yetmiş üç, on bir, yetmiş, elli. Büyük ihtimal öldük ya. Baba şu boss niye son geldi ya? O şifacıydı abi. Abi şifacı son geldi, kaybettik ya. Neyse, sıkıntı değil. Ee, hani sürekli savaşabiliyorsunuz sonuçta. Kaybettiğim için hiç ödül alamadım. Yani bir diğer türlü de oynama sistemini göstereyim size. Ha, buradan mesela, e, tier ikiye girdim. Eğer bu burada bir onay tiki var. Buna tıklarsanız savaşı görmeden, yani, e, kartların savaştığını görmeden direkt savaşın sonucuna gösteriyor size. Mesela tıkladım. Eğer, e, wax cüzdanı onaylarsa gelecek şu anda. Yani savaşı hiç görmeden kazandığını ya da kaybettiğini görebiliyorsun. Ya bu olay iyi. Yani günde bayağı bir savaş atarak kazanabilirsiniz ki, e, C P U hatası verdi. Neyse, sıkıntı yok. Zaten nasıl oynandığını gösterdim. E, durum bu şekilde abi. Yani direkt tıklayıp da savaşın sonuna gidebilirsiniz. Ondan ekstra roadmap'inde, e, burada tamamlananlar yazıyor. Biraz geriden geliyor bu arada. iki bin yirmi birin dördüncü yarısında diyor. Biz iki bin yirmi ikinin birinci yarısının ortalarına geldik. E, bunu daha henüz tamamlamamışlar. Burada, e, Official Game Release, yani şu an oyun oynanabiliyor. Başka neler var? Buna yakında gelecekler falan filan. Bizim şu anda abi Q R bir ile Q R iki arasında olmaları gerekiyor.
Yani biraz geriden geliyorlar. Yani oyun coin'de biraz iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Yani bir garip. Durum bu şekilde. Yani biraz ya bir de çok C P U harcayan, isteyen bir oyun, haberiniz olsun. Ya şu an geliri çok iyi değil ama önümüzdeki aylarda ne olur ne biter ben de bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve de yorum, like takılın yani kafanıza göre. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.